Acayip daraldım var ya. Darıca'ya kaçıyorum. Bura beni acayip daraltır. İstanbul'a geldik. İstanbul diye Zeytinburnu'nu yazdık. Esenler'de oturuyoruz. Mükemmel. Gerçekten göğsümü çok daraltıyor. Hiçbir şey yok bu şehirde. Bu şehirde var, bu şeyde yok. İlçede yok. Zeytinburnu bomboş bir yer. Gerçekten acayip bir şey. Çarpık çarpık birbirine yakın binaların olduğu gelişmemiş bir yer ya. Yemin ediyorum gelişmemiş. Yani insan ahlakı olarak demiyorum. Özellik olarak hiçbir şey yok ya burada. Şeye gideyim dedim. Gitar kursuna gideyim dedim belediyenin. Yarım saat yürüyorum. Yarım saat yürüyorum, öyle varıyorum. Gitmedim o yüzden. Zaten derslerden kaçta çıkıyorum. Tamam, haftada bir gün iki gün oluyor ama olsun. Bir de daraldım. 3 haftaya yakın bir süre kaldı. 3 haftadan daha az hatta. Vizelere o yüzden daraldım. Bilmiyorum, bakacağız. Bir yandan lavuğun birine borç verdim. Borç vermedim aslında. Mesela bilgisayarıma parça taksın diye para verdim. Parça sipariş ediyorum. Ettim. Geliyor. Yok gelmedi. Yok alacağım falan filan. İptal et dedim. Yok parayı şey yapacağım. Benim paramı kullanmış lavuk ya bir yerde. Belli yani. Ondan da alamadım. Sonra başka bir arkadaşıma verdim. O da atıyorum. Atacağım kanka. Tamam kanka. Sıkıldım, yemin ediyorum insanlardan sıkıldım ya. Şu an cebimde kaç para var biliyor musunuz? 100, 160 TL vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Sinirden unuttum yine bak, al. 150-160 TL aynen. Al. 160 TL var cebimde. Allah razı olsun. Ben cüzdana para koymam lan, niye böyle yapmışım? Neyse. 160 TL var cebimde. Ki yani hangi yıldayız? 160 TL yeter mi? Şimdi gideceğim Marmara'yla eve gideceğim. Para gideceğim geleceğim. O parayı ben yiyeceğim zaten. Marmara'dan gidecek o para benden. Otobüse bineceğim falan filan. Cebimde para kalmayacak. Aileme de yük olmak istemiyorum. Zaten gelmişim buraya. Ev kirası veriyorum. Yok yemek için para gönderiyorlar. Şu an kendimi gerçekten ölü yatırılmışım gibi hissediyorum ya. Yani Mehmet İstanbul'a gitsin diye ev tutuyorsun, ev tutmak için uğraşıyorsun nerede filan diye. Ulan buluyorsun, bir de ona kira ödüyorsun. Yok yemek için para gönderiyorsun. Acayip bir şey ya. Babandan para almak da bayağı koyuyor.
Bilmiyorum ya. Sosyal medyayla uğraşıyorum. Canlı yayın yapıyorum abi. Tamam, yayın yapmaya başlayalı çok olmadı ama tutmuyor. YouTube'da içerik üretiyorum. 6 ay mı oldu? Benim ne kadar oldu bilmiyorum artık. 6-7 ay herhalde. Önce video attım. Kendimi geliştirdim. Her baktığımda, her attığım videoda biraz daha geliştiğimi biliyorum. Geçiyor geçelim. Biraz daha geliştiğimi biliyorum. Ama ben sistemsel olarak da gelişsem, içerik olarak da gelişsem bir şey fark etmiyor. Niye fark etmiyor anlamadım. Çok saçma sapan videolar izleniyor. Oyun videosu izlenmiyor bu zamanda. Farklı videolar yapmak için de farklı bütçeler gerekiyor. Mesela birinin ünlü bir çikolata vardı. Ondan aldım. 1000 liram gitti. İki tane çikolata aldım. Yani iki farklı kategoride çikolata almış oldum. Hani ne bileyim, X çikolatasını aldım ünlü. Aldım. Zaten ona 750 lira param gitti. Başka bir çikolata aldım. Ona da 250 gitti. Millet benim şu an paramı vermiş olsaydı ben sıkıntı çekmeyecektim. Ama vermedikleri için sıkıntı çekiyorum ve bilmiyorum. Parasızlık, gelecek kaygısı, berbat arkadaşlık ilişkileri, sürekli gönül davaları, ben anlamadım. Sürekli ömrüm geçiyormuş gibi de hissediyorum. Geçiyor zaten de. Yani harcanıyormuş gibi hissediyorum. Yani gençliğim gidiyor. Göğsüm daralıyor. Yemin ederim göğsüm daralıyor. Yıllardır hayal kuruyorum. Yapacağım, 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 yapacağım. Abi hiç ilerleme yok ya. Yani şu an ilerlemiş olduğum tek şey ne biliyor musun? Kocaeli'den İstanbul'a geldim bu. Ama nereden? Darıca gibi bir yerden Zeytinburnu gibi bir yere geldim. Yemin ederim delireceğim ya. Düşündükçe göğsüm daralıyor. Şimdi ben buradan geleceğim okula. Bir yıl boyunca şey yapacağım. Staj senesine geleceğim. Staja çıkacağım yani. Bir yılda öyle stajla yalan olacak zamanı. Ben biliyorum. Bir yılda öyle stajla yalan olacak benim zamanım. Of. 22 yaşında olacağım ben. Ulan ben ne zaman gitara başlayacağım, gitar öğreneceğim. Ben ne zaman şeye başlayacağım, şan dersi falan alacağım da şarkı söylemeyi düzgün eğitimli bir şekilde öğreneceğim. Hadi bunları öğrendikten sonra ben ne zaman düşüneceğim de içerik oluşturacağım. Yani içerik dediğim beste yazacağım. Hadi beste yazdım, ne zaman onları yayınlayabileceğim? Hadi yayınladım, ondan sonra belki ne zaman acaba tutulacak? Acayip bir şeylere geç kaldığımı hissediyorum. Bilmiyorum ya. Bak kendime çok güveniyorum bu işlerde ama bazen böyle öyle bir dibe düşüyorum ki diyorum acaba diyorum harcanacak mıyım ben ya diyorum. Ben bu çağı değiştiren birisi değil de bu çağın içinde gelip geçen herhangi bir biri mi olacağım acaba? Çok garibime gidiyor. Bak 6 dakika olmuş. 6 dakika 20 saniye oldu şu an.
Çok acayip ya. Gerçekten harcanıyormuş gibi hissediyorum. Bunu kaç kere söyledim bu videoda bilmiyorum ama benzer duyguları belki başkaları da yaşıyordur. Tek olduğumu düşünmüyorum. Düşünmek de istemiyorum. Yani kötü niyetle değil, hani nasıl söyleyeyim, düşünmek de istemiyorum derken hani bir tek ben böyleysem çok kötü ya. Bende bir sorun var demektir yani. O anlamda söylüyorum. Ama herkes de böyle, ekonomi falan da çok kötü çünkü. O yüzden diyorum. O yüzden tek olduğumu hissetmiyorum. Bakalım. Yani çok garip. Ülkenin durumunu da değiştiremiyoruz. <laughs> Çok garip. Kendini kurtar şey var ülkede ya. Anlayışı var. Sen kendini kurtar. Ülkeyi boş ver falan. Hadi ben kurtardım, bir şey yaptım. Bu insanlar ne yapacak? Ben sokaktaki insanlara da üzülüyorum ulan. Öğrenciliğin bir tık altı herhalde evsizler oluyor. Evsizlik oluyor herhalde. Başka da bir şey gelmedi aklıma. O insanlar nasıl yapıyor ben anlamadım. Bakalım halledeceğiz inşallah. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.